Efendim? Halil mi? Evet, tamam. Gelsin.
İyi bak yüzünde iz kalmamış ha.
Sen ne arıyorsun burada yine? Dağıtmaya mı geldin kızım? Hayır, sonra gece vakti ofis köşelerinde ağlıyor da.
Ben nasıl dağıttıysam öyle toparlarım, merak etme sen. Sen bir uzak dur, tekrar canın yanmasın. <clears throat> Bir merhaba yok mu?
Merhaba, hoş geldin.
Ben şunu takdim edeyim sana. Kırmadan sabahki modumuzu bir düzeltelim değil mi? Ha.
Burada aynısından var.
İyi. Bir kahve ısmarlarsın o zaman bana.
Buraya tam olarak neden geldiğini öğrenebilir miyim? Çünkü benim çok işim var.
Seni bir yere götürmeye geldim.
Dün akşam Ali Fuat Bey çiçeğiyle geldim. Hadi onu anlayabiliyorum. O yüzden geri çevirmedim. Ama şu anda özür dilemeye çalışıyorsan...
Bir dakika, bir dakika. Senden özür dileyen kim kızım? Yani ben ne dediysem arkasındayım. Ben sana avukat Zeynep Önderoğlu dedim. Şimdi de iş görüşmeye geldim yani seninle o kadar. İş yani o kadar. Hadi gidelim. Artık gel. Hadi.
2 gün önce uçuyordun. Şimdi ne iş çeviriyorsun acaba?
Zeynep Hanım bu taraftan. Buyurun.
Benim hala aklım almıyor. Ali Fuat Bey ve sen ortak oldunuz öyle mi? Halil sen benden ne saklıyorsun?
Ya kızım sen yine kafanda ne kuruyorsun ben anlamıyorum ki ya. Ya olanı anlattım ben sana işte. Hem sen değil miydin ben bu adama inanıyorum diyen al. Ben de inandım yani suç mu oldu şimdi?
İyi tamam. Nasıl bir yer düşünüyorsunuz onu söyle.
Yani ben bizim Soso gibi bir yer düşündüm ama işte böyle kulüp tarzı.
İyi, güzel. Yani eğlenceli olur.
Yani ne eğlencesi Allah aşkına ya. İş yapacağız diyorum ben sana.
Tamam beni ilgilendirmiyor zaten. Sen bütün bunları niye bana anlatıyorsun onu söyle.
Şimdi ben ne zaman bir hata yapsam sen sonradan duyuyorsun ya. Bu kez ilk önce benden duy istedim işte. Hem danışacağım şeyler de var sana. Ya 40 yılın başı doğru bir şey yapmaya çalışıyorum ben Zeynep. Anla beni işte.
Ne dedin sen?
Ya 40 yılın başı doğru.
Güzel. Sorun çözülmüş demek ki. Burası mı mekan?
Ya Zeynep. Ya kızım ben sana diyorum ya bak Yılmaz sorunca söyleyemiyorum ben. Normalde söylüyorum bak al 40. Nasıl buldun mekanı?
Güzelmiş.
Sen niye tereddütlüsün peki?
Ağır bir işin altına girmişsin.
Nasıl yani altından kalkamaz mısın diyorsun şimdi?
Halil sen beni tam olarak neden buraya çağırdın onu söyler misin?
Ya bu işletme şeyleri için ya. Bak şimdi ruhsat çıkacak, vergi dairesi ayrı, anlaşmalar, sözleşmeler. Ya kızım beni biliyorsun işte ben o kadar sabırlı bir adam değilim. Ya anlamam da zaten bu işlerden. Sen bana şuraya imza at da ben de oraya imza atayım işte. En azından işin bu kısmını al benim üstümden.
Sevindim senin adına. Yani umarım bu fırsatı değerlendirebilirsin.
Zeynep sen bana bir cevap versene. Sen bu işte benim yanımda mısın değil misin? Avukatım olarak diyorum.
Yapamam Halil. Yani sana destek vermeyi çok isterim. Ama o kişi ben değilim. Başka birini. Mesela Kıvanç, yani Kıvanç bu işlere daha vakıf zaten.
Zeynep, benim sana ihtiyacım var ama.
Halil, aramızda hiçbir şey olmamış gibi davranamam. Ve açtığın yaralar öyle kolay kolay kapanacak yaralar değil. Sen hep senin iyiliğin için diyorsun ya. Benim iyi olmam için senden uzak durmam lazım.
Zeynep.